Denge, yani şu kainatta belli bir denge içinde devam ediyor. Bak bunların hepsini Allah Teala bir ölçü koydu. Her şey ölçüyle. Hiçbir şey böyle körlemesine değil. Ve şu kainatın devamını da Allah Teala devamını sağlıyor. Yani ilmiyle, kudretiyle tutuyor. Hayatta tutuyor. Hem bütün kainatı var olarak bu şekilde düzeni devam ettiriyor. Ve insan vücuduna da baktığın zaman ya bir insanın vücudunda işte 10 mikron, 15 mikron, 20 mikronluk hücreler. 100 mikron diyelim olsun. Bunun içinde hücre çekirdeği var. Hücre çekirdeğinin içinde 3 milyar harflik bir yazı var. Sonra o yazının işte bu DNA'lar var. Orada bir sürü proteinler, enzimler vesaire. Bir o kopyalanıyor o hücre. Sonra oradan işte gene bir kompleks, işte messenger RNA çıkartıyor, sitoplazmaya gidiyor. Orada ona göre bir amino asit diziliyor. İşte transfer RNA'lar ona göre getiriyor amino asitleri. Sonra bir polipeptit, sonra polipeptit zinciri o katlanacak, yanlış katlanmasın diye bir kalıplar var, şaperoninler. Proteinler içinde kalıplar var. O kalıplara göre katlanıyor. Çünkü o amino asit zincirinin o böyle hidrojen bağıyla, hidrofobik, işte hidrofilik etkilerle, hidrojen bağıyla, başka bağlarla bir etkileşimlerle bir yanlış katlanabilir o amino asit zinciri. Mesela 40, 50, 100 tane amino asit ucuca o zaten katlanarak bağ oluşturuyor, şekilleniyor. Yanlış katlanmasın diye bir de kalıbı var hepsinin. Ya transfer RNA'lar var, ayağın altında kod var, elinde bir amino asit var. Eliyle ayağın altındaki kodla elindeki amino asit doğru. Birisi onu doğru olarak yaratmış. O bir bilgiye göre geliyor. İşte o şeyleri peş peşe diziyor orada. Ondan sonra şimdi bütün bunlar ve birçok işte 75 bin gen var. Böyle binlerce enzimler, hormonlar vesaire hepsi yerli yerinde çalışıyor. O onu etkiliyor, o onu etkiliyor, o onu etkiliyor. Bir şey bir şeyin çoğalmasını etkiliyor. Ve bakınız bir ayette buyruluyor. Allah Teala sizi üç karanlık içinde, annelerinizin rahminde üç karanlık içinde halden hale geçirerek yaratıyor. Yani bir tane hücre, o hücre bölünüyor.
Sonra bölündükçe bölündükçe o eşit DNA'sı eşit bölünür, sitoplazma eşit değildir. O ilk sitoplazmada bir kısım işte messenger RNA'lar vardır, onlar okunur. Ondan sonra o gitti, yeni bir hücre oldu. O hücrede bir protein üretilir. O protein başka genleri açar, o protein başka genleri açar. Ondan sonra bakarsın biri gitti el işte epitel hücresi oldu, biri kemik hücresi oldu, biri gitti gözde bir hücre oldu, beyinde bir hücre oldu, işte midede bir hücre oldu, pankreasta bir hücre oldu. Eller mesela karşılıklı şu şekli verdi. İşte sinirlendi. Sinirler yaratılıyor nöronlar, sonra göç ediyor, gidiyor bir tarafa, orada yerleşiyor. Şimdi bakıyorsun böyle büyük bir düzen. Allah yarattı bunların hepsini. Şimdi her şeyi Allah buyurdu ki bizim emrimiz bir göz kırpma gibidir. İşte semayı genişleticiler. Tam bu ayetlere de baktığın zaman hatta bir şey öyle bahsediyordu televizyonda. İki şahıs artık muhalif miydiler? Neyse biri diyor ki ya diyor herhangi bir şey keşfedilince aramızda espridir diyor. Diyoruz ki Kur'an'da var, Kur'an'da var. Sonra da diyor öyle bir ayet çıkartıyorlar. Var öyle bir ayet. Biz çıkartmıyoruz ki, var o ayet zaten. Da okunuyor 1400 senedir. Ha bunları biz keşfetmeliyiz. Yani biz keşfedemezsek de arkadaş bari Kur'an'ına iman et. Allah bir erkek bir kadından yarattı buyurdu. 1987'de 3 tane batılı. Bunlar o mitokondriyal DNA'ları araştırıp da yani onları bir karşılaştırıp da ortaya çıkarana kadar bir sürü şey yutturuyorlar. İşte Avrupalılar Neandertallere daha yakın. Devamlı hala bile gen akışı var diyen var. İşte evrim, işte Y kromozom mesela tek baba gösterdi. Ya hala ha buralarda ya arkadaş Allah Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Ya iman et bari. Ya da sen araştır, yani biz araştıralım. Biyolojiyi de biz araştıralım, kozmolojiyi de, fiziği de biz araştıralım. Ama bu işin şeyi orada, yani böyle iman etmemiş şahıslar. Mesela Fred Hoyle şu karbonu. Fred Hoyle diyor ki bu ya karbon diyor, ortaya çıkamaz diyor. Çünkü diyor berilyum çok kararsız bir atom diyor. Tamam hidrojenden helyum oldu diyor. İki tane helyum birleşti. Berilyum oldu, hemen bozuluyor o diyor. Kararlı olması lazım ki diyor bir helyumla daha birleşebilsin. Karbon oluşsun. Karbon da hayatın devamı için, yani canlı hayat için karbon temel esas.
Diyor ki onun berilyumun uyarılmış seviyesiyle karbonun uyarılmış enerji seviyeleri birbirini tutması lazım ki diyor ondan ona kaysın. Da sonra araştırıyorlar. Bir yıl sonraki ortaya çıkıyor, keşfediliyor ki hakikaten öyle. Ama bu Fred Hoyle işte Big Bang falan diye şey yapan adam. Yani kabul etmek istemeyen adam. Evet. Ha bari de arkadaş de ki Allah Teala Kur'an'ında bildirdi. Biz araştırıp bulalım. Biz araştırıp bulmayıp da işte bu işte fizikçilerin, biyoloji vesaire bu bilginlerin kimisi yaratıcıya inanıyor, kimisi inanmıyor. Yani o şekilde bir dünya. Ama onlar bilimi yapınca işte eğip büküp böyle bir kulp bir şeyler takmaya çalışıyor. Bak şu Ian Stewart'a diyor ki tamam diyor, yani bu 47 tane işte 26 tane diyor ince ayar var. Bunu diyor ama diyor Tanrı yanlış şeyler kullanarak diyor kainatı devam ettirip bize diyor kudretini gösterseydi. O zaman hepten inanmayacaktın. Ya Allah sana zorluk çıkartmıyor ki. Allah sana ha bilim ilerledikçe Allah bakıyorsun imansızın eliyle bile Allah Teala kudret eserlerini gösteriyor. Ama hiç olmazsa arkadaş ha bu Müslümanlar böyle zayıf düşüp de yani evrime dair hiçbir şey yoktur bakın. Ha böyle zayıf düşmeyelim bari arkadaş ya. Evet. Şimdi neredeydik? Şey gene uzadı. Gitti öyle. Bismillah. Ellezî ehsene külle şeyin halaka. O her şeyi yarattı, her şeyi güzel yaptı. Ve bede halkal insane min tin. İnsanı çamurdan, insan yaratmaya da çamurdan başladı. Sümme ceale neslehu. Sonra onun neslini yaptı. Min sülaletin min ma'in mehin. Hakir bir sudan bir öz yaptı. İşte ondan süzülmüş bir öz yaptı. Onun neslini de ondan yaptı yani. Neslini devam ettirdi. Sümme sevvahu. Sonra onu tesviye etti, düzenledi. Ve nefeke fihi min ruhihi. Ona ruhundan üfledi. Ve ceale lekümüs sem'e vel ebsare vel efidete. Size kulaklar, gözler ve gönüller verdi. Galilen ma teşkurun. Ne az şükrediyorsunuz. Ya Allah bakınız bizi bir tane hücreden insan yarattı. Sonra akıl verdi, fikir verdi. Sonra çok acayip şeyleri de anlayabiliyoruz. İşitebiliyoruz, görebiliyoruz, akledebiliyoruz.
Ya ne az şükrediyorsunuz diyor Allah Teala. Yani işte 13,8 milyar yıl önce bir Big Bang, büyük patlama oldu. O büyük patlamanın 10 üzeri eksi 43. saniye. Yani saniyeyi işte trilyon, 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 trilyona bölüyorsun. 43 tane sıfır birin yanına koy. O kadara bölüyorsun. O kadar da birinde ne olduğuna dair bir fikir geliştirebiliyorsun. Kendinle alakalı, dünya ile alakalı. Ya ne kadar çok şeyi aklın eriyor. Görüyorsun, işitiyorsun, hafızan var, aklında tutabiliyorsun. İşte Allah Teala mesela ayette buyuruldu ki ona dedi işte nefislerinize dedi eşler yarattı, onlar da sükun bulasınız diye, yani bir aile hayatı kuruyorsun. Aranıza bir sevgi koydu, merhamet koydu. Sonra çocuk Allah neslini devam ettiriyorsun. Her çocuk için anne baba, her anne baba için de çocuk o nimet. Çocuk için de anne baba nimet. Bu şekilde hayat devam ettiriyorsun. Bir içgüdülerinize, fıtratınıza bir adalet, doğruluk, birçok güzel şey koymuş Allah Teala. Ya ne az şükrediyorsunuz. Hala Allah'ı inkara uğraşıyor vatandaş. Ya eyyühen nas, ey insanlar, İttekû rabbekümüllezî halakaküm min nefsin vahidetin. Rabbinizden takva edin ki o sizi bir tek candan yarattı. Ve halaka minha zevceha, zevcesini de ondan yarattı. Yani Adem Aleyhisselam, Hazreti Havva'yı da Adem Aleyhisselam'ın bir kemiğinden yarattı. Yani onun bir parçasından yarattı. Ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisaen, ve o ikisinden çok erkekler ve çok kadınlar yaydı. Tamam. Yani sonraki bütün erkekler ve kadınlar hepimizin babamız bir. Bu Hucurat suresinde de geçiyor. Bismillah. Ya eyyühen nasu inna halaknâküm min zekerin ve unsa, sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Ve cealnâküm şuuben ve kabaile lite'arefu. Sizi şubeler ve kabileler, yani büyük topluluklar ve kabileler şeklinde kıldık ki tanışasınız diye. İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Allah katında en keriminiz, en şerefli, en keremli olanınız, en çok takva sahibi olanınızdır. Şimdi buradan bir hikmeti de anlıyorsun. Yani niye Allah çok Adem, çok Havva yaratmadı? Çünkü bizim babamız Adem, sizin babanızdan daha şerefliydi diyemezsin diye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor. İnsanlar diyor bir erkek bir kadından yaratıldı. Adem'den, Adem de diyor topraktan yaratıldı.
Herkes üstünlük takvayla. Arap'ın acemi, acemin Arap'a üstünlüğü yok. Siyahın beyaza, beyazın siyaha, bir kavmin, bir rengin, bir şeyin bir şeye üstünlüğü yok. Gene ayette buyruluyor ki renklerinizi ve dillerinizin ihtilafı farklı farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Ama bir üstünlük yok. Üstünlük takvada. Arap'ın acemi, acemin Arap'a üstünlüğü yok. Bir kavmin öbür kavme üstünlüğü yok. Siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yok. Şu Amerikalıların biz mesela anlayamıyoruz bir türlü. O işte Afrika kökenliler yani zenciler, siyahileri ayrım, ayrım, ayrım. Yahu anlayamıyoruz, diyoruz ki ya bu Allah'ın kulu işte. Yani Adem'in evladı. Hepimiz insan, hılkatte kardeşiz. Ya niye ayırıyorsunuz bu kadar? Bir türlü kafalarına yatmıyor. Üstün ırkız diyorlar. Mesela Hitler diyor ki biz diyor üstün ırkız. Ya nereden çıkartıyorsunuz bunu? Babamız bir, babamız annemiz bir. Biz bu şekilde kabilelere, işte büyük topluluklara ayrıldık. Renklerimizin, dillerimizin farklılığı Allah'ın ayetlerinden, üstünlük takvada. Bunu anlayacağız. Şimdi birkaç şey daha devam edeyim. Bismillah. Yahlukukum fi buduni ümmehatikum. Sizi annelerinizin karınlarında yarattı. Halgan min ba'di halgin. Bak yaratılıştan sonra bir yaratılış, yani halden hale geçirerek. Fi zulümatin selasin. Üç karanlıklar içinde. Zalikumullah rabbüküm lehul mülk. İşte bu Rabbiniz, bu Allah, bu Rabbiniz Allah'tır. Allah Rabbinizdir. Mülk ona aittir. La ilahe illahu ve fe enna tusrafun. Ondan başka ilah yoktur. Nasıl döndürülüyorsunuz? Ve min ayatihi en halaka leküm min enfusikum ezvacen. Onun ayetlerindendir. Size nefislerinizden zevceler yarattı. Liteskünû ileyha. Onlarda sükun bulasınız diye. Yani erkek kadın evleniyor, aile kuruyor. Aile kurunca bir şey eriyor yani bir sükunete, bir huzur buluyor. Ve ceale beyneküm meveddeten ve rahmeten. Aranıza bir sevgi ve bir rahmet de kıldı. Ve min ayati halgus semavati vel ardı ve ihtilafı elsinetikum ve elvanikum. Renklerinizin ve dillerinizin ve renklerinizin ihtilafı da onun ayetlerindendir. Gökleri ve yeri yaratması ve alleme Adem'el esmâ küllaha. Adem'e isimlerin hepsini öğretti. İnne halaknal insane min nutfetin emşac. Bundan bahsettim zaten. Karışık nutfeden yarattı.
Evet, bunu da velakad halaknal insane min sülaletin min tin. Allah insanı çamurdan bir özden yarattı. Sümme cealnahu nutfeten fi kararin mekin. Sonra onu sağlam bir karargahta bir nutfe kıldı. Sümme halakna nutfete alakaten. Nutfeden alaka yarattık. Bu rahime yapışan şeyine deniyor. O sülük gibi bir şey demek ki rahime o şekilde yapışıyor o zigot bir dönemde. Fehalaknel alakate mudgaten, ondan mudga kıldı. Fehalaknel mudgate izamen, ondan kemik kıldı. Fekesevnel izame lehma. İzama da kemiğe de et giydirdik. Yani kaslar o şekilde yaratıldı. Sümme enşe'nahu halkan ahire. Sonra onu başka bir yaratılışla yarattık buyuruyor Allah Teala. Bu ruh üfleniyor. Ona kastediyor diyor tefsirler. Fetebârekallahu ehsenul halikin. Yaratanların en güzeli Allah, şanı yücedir. Evet, şimdi burada bir hayvanlarla alakalı bir bölüm var. O hayvanlar nasıl yaratıldı? Hayvanlarda bir evrim, herhangi bir şey görünüyor mu? Onunla alakalı inşallah bir program yapacağım. Bu hayvanlarda bir şey görünüyor mu diye. Yani onlar nasıl yaratılmış olabilir? Çünkü çok fazla hayvan türü var. Bilim ne gösteriyor? Ayetlerde neler var? O ayetleri yazmıştım da bu şey çok fazla uzadı şimdi. İnşallah onu başka bir program olarak anlatayım. Selamun Aleyküm.